Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise Bed Wars'ta uzun bir ay sonra yeniden giriş yaptım arkadaşlar CraftRise'da. O zaman da video atmıyordum. Takılı kaldım ya. İndireceğim abi. 980 MS ne? En iyi kaliteyle oynasam belki böyle olmaz bence. Arkadaşlar evet, video ikinci oluyor bak bu. İlk videoda da böyle olmuştu arkadaşlar. Heh. Ya ben tek kalmışım şimdi de. Yo. Bir şey. Arkadaşlar bu arada Ramazan'ınızı kutlarım. Ramazanınız mübarek olsun. Arkadaşlar ben ilk günü 12'ye kadar oruç tuttum. Maalesef tutamıyorum artık arkadaşlar. Çok zor tutuluyor benim için. Çünkü biliyorsunuz ki ben arkadaşlar yanlar izleyenler bilir. Ben arkadaşlar midemde bir sıkıntı var böyle. Yani yemek yemem gerekiyor yoksa midem ağrıyor. Ya git. Yatak git yatak. Yedireceğim ya. Neden yapıyorsun bunu? Abi. Arkadaşlar bir de bir güzel bir oda vlogu çekmeyi planlıyorum. Perşembe günü Fenerbahçe'mizin maçı özel bir video atar mıyım? Atarım. Fenerbahçe zaten biliyorsunuz Perşembe son 6 maçına çıkıyor. Son dediğim yani son 6 maçına çıkıyor. Hemen şöyle bizde. Dur lan. Arkadaşlar bir de yeni ekipmanlar aldım. O yüzden arkadaşlar bir yeni bir oda vlogu çekerim herhalde. Arada bir video atmaya çalışırım böyle CraftRise'da. Ben CraftRise'da arkadaşlar ustalaştım. Hatta bir tane daha kanal açacağım. Kanalda arkadaşlar bir de kanalımızın ismi değişti. Bilenler bilir herhalde. RS1 diye kanalımız. Hatta Twitch kanalımız da var. Bilenler bilir diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hemen şöyle gidelim. Ben oradan biraz blok aldım. Kendiyle direkt adamları patlatacağım. RS Bed Wars diye bir kanal açacağım. O kanalda da arkadaşlar size işte God bir işte, Teli bir işte, bildiğim ne varsa onları öğreteceğiz. Şu ne oldu şu an aslında? Taş değişimi gibi oldu. <laughs> Satranç oynuyorum diye soranlar olacak. Evet, satranç oynuyorum arkadaşlar ben. Bayağıdır da oynuyorum açıkçası. Benim bunu almam lazım yalnız. Geliyor. Kırdı. Kıramazsın. Kırdı. Kıramadı. Kıramadı. Bravo bana. Ben değil defansıma. Büyük ihtimalle ateş topu var bunun ha. Altın elmayı yedi. Gel bakayım abisi, ben bir blok.
Bu yatak işe yaramıyor ya. <laughs> Yatak gitti. Olsun be. Zaten biri gitmiş. Beni satmış orada. Aldım. Hayır ya. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar gitti. Dayanamadık. O zaman şöyle biraz. Bekleyin arkadaşlar, benim mod ayarlarından biraz zamanlaştırma yapalım. Oo, çok hızlı aldık. O yüzden böyle gözüküyor. Çok kötü oldu böyle. Ben hemen şöyle mod ayarlarından zamanlaştırma açıklama hızı. Bir akşama deneyelim mi bakalım. Arkadaşlar biz <laughs> Dark Neyse ekibindeyiz. Benim de bu kadar oluyor şimdi Dark Neyse gibi. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ben o kadar çok klas yapamıyorum ya. Pek de güzelmiş yine var abi. Yalnız bir sıkıntı var. Oradan ben adam görürüm. Beni kapla. Beni kaplasana. Beni kapla. Beni. Ben mi kaplayayım? Al kırdılar, iyi mi oldu kanka şimdi? Beni kırdılar, iyi oldu mu şimdi kanka ben? Ben burada sıkılıp kaldım. Kışıp. Büyük ihtimalle beni görmüyor şu an. Diğerini kovalamakta. Beni son anda gördü. Kanka çok mantıksız hareketler yapıyorsun. Farkındasın ama. Ben de kapışırken ben buraya alacağım. Ova. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselam. Uy. Adam uçtu içime. Hocam. Hacam. Şöyle bekle 5 olsun mu? Aziz Allah Celle Celaluhu ezanı okunuyor. Ama arkadaşlar ben de durduramıyorum. Durduracağım da internet şimdi kötü olur diye durmuyorum. Bizim interneti de yenilememiz lazım ya. Bu kolay bir iş değil. Burada soru cevap gelecek. O çok istediğiniz. Bu maviyi gördüm ben. Büyük ihtimalle beni hedefliyor şu an. Dedim uçuyorum. Uçtum.
Ya hayır ya. Butterfly atamıyorum arkadaşlar. Korkum var o yüzden. Butterfly atsam şimdi yenemeyebilirim. Bekleyin, ben de bir crosshair ayarlarımı yapayım. Crosshair. Ah, olur böyle. Bu benim hayatım. Bu benim hayatım. Telif yiyeceğiz şimdi ya. Arkadaşlar kelebek tarife gibi çık. Çık. Çık çık. Çık ya çık. Çık alo. Evet. Darkness 69. Evet arkadaşlar, Darkness 69 derken ölmem biraz kötü oldu. Bu adamlar herhalde beni kırılacak. %100. Sen beni kır istiyorsan kanka, ben kırayım ya da. Yiyeceğiz çerez. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir kanal kötü gidiyor, o yüzden bir yapmam lazım. Evet arkadaşlar, böyle videonun gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz de 30 aboneli bir yani lan düşüyorum. 30 aboneli bir küçük bir kanalız. Ama inşallah oluruz. Şimdi ne yapacağım? Şöyle ben dedim bloğumu bitti. Evet arkadaşlar, o zaman dediğim gibi yol nasıl yapılır hadi. Evet. Kesinlikle böyle yapılmıyor yol. Evet arkadaşlar, şöyle diyelim. Şöyle geleyim. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Perşembe günü yayınlayacağım videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.